Hepiniz hoş geldiniz. Minecraft videosu yine geliyor. İşte bu. İşte bu. İşte en son alanımızı büyütüyorduk. Buraya çatıyı tamamlamıştık. Şimdi de ne yaparsak, ne yapsak, ne yapsak. Şu an seviye birim ve kömür, elmas hiç yok ortalıkta. Bilmediğim bir dünyadayım. En son buraya gelmiştim. Tek blok bir üzerindeydim. Bu da bu bloktu. Bayağı şimdi büyüttüm, büyüttüm. Böyle bir yer oldu. Şimdi bu samanları kullanmayacağım şimdi. Bir bakalım ne yapma, ne yapalım, ne yapalım. Bu sefer de bu tarafı büyüteceğim. Bu taraf büyüyecek. Dur ana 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 düşeceğim de. Ha, düşmedim. Ay Allah razı olsun. Neyse devam edelim. İlk önce ben bir tane kürek yapayım ki artık bıktım. Taş kürek var mı? Taş yok ki taş kürek yapalım. Bakalım. Kürek. Bıktım bu ta tahta kürekten. Bıktım bıktım. Bıktım ola bıktım. Artık bezim bezim ben. Balta da bitiyor. Ay balta da bitecek yakında. Ay Allah'ım ya Rabbim. Aa, kemik tozu. Kemik tozu işte bu kemik. Zengin olduk. Kemik kemik kemik. Ay tavuk dünyası. Bıktım artık. Bıktım. Oh güzel vallahi. Her şeyimiz tam. Her şeyimiz tam. kırk dokuz. Bayağı güzel şeylerimiz var şu an. Gece mi olacak? Ben şimdi buna bir gündüz tamamlayayım. Gündüz. Gündüz işte bu. Gündüz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. Şimdi en son buraya kazıyordum değil mi? O bu sefer daha hızlı kazıyor gibi. Evet. Acaba ne oldu? Bayağı hızlı kazıyor. Aa, kemik tozu mu? Bir ben bunu da kazayım. Ay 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 ay. Şimdi bununla. Yine bana inek lazım. Au. Balta bitecek bitecek. Ah, koyun geldi. İşte bu yatak için. Ay gidiyor. Oraya gitme. Oraya gitme. Seni öldürmem gerek. İlla bunlar niye kenara gidiyorlar? Aha, gidiyor kenara. Ne olursun tek şansım sensin. Seni öldürmem gerek canım koyunum. Gitti, Allah rahmet eylesin. Çok iyi insandı ya, değil mi? Çok iyi insandı. Neyse Allah rahmet eylesin. Gitti adam.
Mekanı cennet olsun. Devam edelim bakalım. Neyle yer değiştirsem. Bayağı tahtam, bayağı odunum, bayağı ekmeğim oldu. İnanamazsınız. Şimdi buraya büyüteceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, on iki. on iki de bitti. Ne yaparım? Güzel sayı. Hmm. Ben. Ben. Tamam, daha ne var? Buraya da büyüteceğim. Her yere büyüteceğim güzel güzel. Böylece güzel bir şehir olacak dermişim. Bir tane bizim bir çiftlik yapmamız lazım. Bu, bu hayvanları o çiftliğe koyacağım. O yüzden ben şimdi bu tahtalarla çit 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 yapacağım. Çit. Çit çit canım çit. Nerede bu çit? E, çit yok. Da, aa, yumurta düş, düştü herhalde. Aa bak dedim yumurta ne güzel bak. Şimdi bunun içinden çıkar. Ana tavuk çıktı. Dur ben şey diyorum. Çit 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 lazım bana çit. Çit nerede? Anlamadım ki. Çit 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 çit. Nerede? Yok arkadaş bu ne be? Çit lazım bana. Çit. Onun için ne gerekiyor? Oho her şey var da. Anladım. Çubuk yok. Stick. Stick canım stick. Ha, dur lan. Stick. Şimdi bunu böyle çevirsek bayağı güzel. yirmi tane. Yuh artık. Çitimizi yapalım bir tane böyle. Bir tane de böyle. Bir de buna çit kapısı yapmak lazım. Neyse. Şimdi bir, iki, üç, dört. Tam bana dönük yaptım var ya. Senin şimdi ağzına kırma. La çit bitti mi? Bu kadar mı ya? üç tane. Senin ben. Gelip gelip duruyor. Anlamadım ki ben. Buradan da girişler. Yani ha, gir içeri. Ay ağzına kırdım. Güttü. Güttük ya güttük. Çit nerede? Stick. Stick. Çit. Çit. Çit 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 çit. Çit kapısı. Tamamdır. Kapı nerede? Haydi bakayım girin içeri. Girin lan. Girin oğlum. Gir içeri gir. Gir. Gir gir. Kapa kapıyı. Bak girsene la. Bak girmedi içeri. Girmek mi istiyorsun? Gir yavrum.
Adam kendine intihar etti. Aşağı attı kendine. Akılsız, niye atıyorsun aşağı kendini? Ben senden yumurta alacaktım. Kendim peynirli yumurta yapacaktım. Lan. Buradan buraya çıkmış olabilir. Bu nasıl geldi oraya? Ha, çite girmek istiyorsun. Gir lan. Gir de. Seni şimdi bir sokayım içeri. Gir. Hadi gir. Allah girmedi. Sen, sen gir. Gir la. Ana öldü. Ay Allah rahmet eylesin. Öldürdük ya. Bu ne la? Uça uça gidiyor. Anlamadım ki ben. E, yumurta mı yaptı? Ay yumurta yap. Ben anlamadım böyle bir şey. O nasıl akıl böyle? Bir tavukta bu kadar akıl olmaz ki arkadaş. Oradan çıkıyor, oradan iniyor. Ben anlamadım. Arkadaş şimdi ben ne yapacağım? yedi dakikalık video çekiyoruz. Ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse. Bunu da yemeyeceğim. Çiğ mi oluyor bunlar, ne oluyor? Devam edelim. Şu an güzel, sen de gir. Gir içeri. Gir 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 gir. Gir hadi. Sen girdin. Bir kere ayağına kırayım ben seni. Çıkma artık oradan. Çıkma. Bak şimdi kapattım mı çıkabileceğim mi? Sen gir. Sen gir şimdi arkadaş. Sen gir. Öldü. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Dün yine sizinle birlikte aksiyon dolu bir video çektik. Ve görüşürüz.